Ankara Büyükşehir Belediyesi Kültür Sanat ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı olarak büyük bir gururla ifade etmem gerekir. Bizim Belmeklerimiz artık sadece bir kurs yeri ve öğrenme alanı değil, bir yaşam boyu öğrenme modeline dönüştü. Geçtiğimiz ay UNESCO Öğrenen Şehirler Küresel Ağı'na bu markamızı tescillemiş olduk, kabulümüzü aldık. BELMEK kurs yerlerimizde 45 farklı alandaki kurs alanlarımızda 300'e yakın hocamızla ve 20 bine yakın kursiyerimizle büyük bir öğrenme şehrine dönüştürüyoruz başkentimizi. Bugünkü sergi için hem İpek Yolu seçkisini deneyimleyeceksiniz, hem Ankara Özel Koleksiyonu, Ankara'nın Hatırına Koleksiyonu, hem de geleneksel kursiyerlerimizin yaptığı 650 tane eserle buluşturacağız Ankaralıları.
Bir süredir belediyemizin vermiş olduğu meslek edindirme kurslarına katılmaktayım. Belediyemize bu hizmet için gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Bize çok büyük faydaları oldu. Gerçekten öğretmenlerimiz çok yardımcı oluyorlar. Bize sonsuz destek sağlayan belediyemize, öğretmenlerimize, herkese, ziyaretçilerimize çok teşekkür ediyoruz.
Belmek'in bu etkinlikleri çok güzel oluyor. Bizler için de çok faydalı. Emeklilikten sonra kurslarla tanıştım. Öğretmenlerimiz bizlere destek veriyor. Bize psikolojik terapi gibi geliyor. Çok teşekkür ediyorum belediye bu imkanı bizlere sunduğu için.
Yapanların ellerine sağlık. Çok iyi çalışmışlar. Sanatları güzel icra etmişler.
Sergiyi çok beğendim. Çok büyük emek var. Çok güzel.
Hayran kaldım. BELMEK kurslarına da çok gitmiş insanım. Oradaki çalışmaların çok güzel olduğunu biliyorum. Ama muhteşem buradaki çalışmalar.